Kıymetli öğretmen arkadaşlarım, çok değerli velilerimiz ve konuklarımız, okulumuz bağlama ekibinin son dersini hep birlikte yapmak istedik. Küçük bir etkinlik yapmak istedik sizlerle. Sizler de bizleri kırmadınız, geldiniz, bizlere şeref verdiniz. Hepinize teşekkür ediyoruz. İki grubumuz var. Birinci grubumuz acemi grubumuz. Yani bu sene başlayanlar. Diğer grubumuz biraz daha iyi bilenler. Bizler çalacağız. Kendi çapımızda söylemeye çalışacağız. Sizler de bizler çalarken eşlik ederseniz çok memnun oluruz. Birinci ekibimiz çıktıktan sonra diğer ekibimiz gelecek ve sonunda söz sizde diye bir bölüm düşündük. Türkü söylemek isteyenler varsa şimdiden hafızasını yoklasın, söyleyecek olduğu türküyü belirlesin, mikrofonu eline alsın. Biz de bildiğimiz kadarıyla çalarız. Çalamazsam zaten benim çok değerli öğretmenim burada, Sezgin Bey. Onu alkışlamanızı istiyorum. Ben bağlamayı onun sayesinde öğrendim. Yani o da çalar ve söyler inşallah, katılır. Evet, bir tane eksiğimiz var herhalde. Gelince alırız sahneye. Sadık gibi kendi de küçük birazcık. Şimdi başlayalım.
Bir de orada bunu da çeksin film. Bunu da çeksin. Bunu da çeksin, çekmiyor mu?
Çekiyor o zaman. Kamera ne o?
Bir gülün çevresini kendim hardım. Bir gülün çevresini kendim hardım. Bülbül halelinde ah ile dardım. Ne de olsa kışın sonu bahardır. Bu da gelir, bu da geçer ağlama. Bu da gelir, bu da geçer ağlama. Ne de olsa kışın sonu bahardır. Bu da gelir, bu da geçer ağlama. Bu da gelir, bu da geçer ağlama.
Sıradaki türkümüzü bir öğrencimiz söyleyecekti ama herhalde çok duygulandı, gelemedi. Öyle tahmin ediyorum. Turnalar, herkes bilir bunu. İsterseniz birlikte söyleyelim. Daha güzel olur.
Canımı yoluna koydum, mimoza çiçeğimsin. Kanatını göğe uçur, uçma sevdiceğim. Avcın değilim ki senin, kaçma sevdiğim. Yıktın dağlarımı yıktın, mimoza çiçeğimsin. Başkası okşanıp sevilmez, delirme sevdiceğim. Yaktın ciğerimi yaktın, yapma sevdiğim. Öpüp okşayamam ben seni, mimoza çiçeğimsin. Alacak ayrının gülüsün, ellerin çiçeğisin. Değişmem dünyaya seni, gitme sevdiğim. Yıktın dağlarımı yıktın, mimoza Çiçeğimsin, başkası okşarım sevilmez, verilmez sevdiceğim. Yaktın ciğerimi, yaktın, yapma sevdiğim.